Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet, biz Özgür'le Bauhaus'a mı gidiyoruz? Bauhaus'a gidiyoruz. Boya bakacağız. Ee, çocuklar okulda da, o yüzden biz de dedik ki çıkalım bakalım boyalara, e, fiyatları nedir, nedir, ne değildir, o şekilde. Bu arada kar yağmış yine gördüğünüz gibi. Sabah bir uyandık, yine her yer bembeyaz. Bu sene vallahi çok çok kar yağdı yani. Artık millet yağmasın diye bakıyor ama mübarek durmuyor. Bunda MORALiMiZ ÇOK BOZUK başladık güne. Çünkü çok sevdiğimiz bir abimiz Türkiye'de maalesef ki ölmüş. İnternette gördük. Daha Türkiye'dekilerin bile haberi yokken bizim haberimiz oldu. İnternete atmışlar Bandırma sayfasına. Allah rahmet eylesin. Gerçekten e, çok iyi bir insandı. Yani çocuklarla çok ilgiliydi. Okul hademesiydi zaten. E, Allah rahmet eylesin. Allah yerinde dinlendirsin. Bütün Bandırma tanıyordu hatta kendisini. E, hastaydı zaten ama bizim oradaki Atatürk İlköğretim Okulu'da yıkılınca, yani bütün seneleri orada geçti zaten. Yıkılınca tabii bir de üzüntü eklenince üzerine daha çok hastalanmış. Yani böyle durum. Yani ne kadar da olsa ya bir bağlantınız olduğu zaman gerçekten Oğuzhan'la falan, Metehan pek tanımıyor ama Oğuzhan'la falan çok ilgilenirdi yani. Hatta <laughs> bazen bana seslenirdi yolla Oğuzhan'ı, işte ben gezdireyim, okulda oynatayım falan. Çocuklarla çok dediğim gibi ilgiliydi. Fani dünya, başka diyecek hiçbir şey yok. Ne zaman ne olacağımız hiç belli değil. Ne için yaşıyoruz? Ne için bu kadar mücadele ediyoruz? Böyle yakınlarımıza bir şey olduğu zaman gerçekten bu soruyu soruyorum kendime ama yapacak bir şey yok. Her neyse, sevincimizi paylaştığımız gibi bazen acılarımızı da sizlerle böyle paylaşıyoruz. Yani dediğim gibi Allah ailesine sabır versin. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Böyle Özgür çok üzüldü. Hatta görür görmez ağlamaya başladı. O kadar yani. Çünkü diyorum ya, çok farklı bir şey vardı aramızda. Bağ vardı, bir yakınlık vardı. O yüzden Özgür çok üzüldü. Ya benim o kadar hani şeyim yok Türkiye'de, ne kadar şey yaptıysam o kadar ama Özgür'ün tabii senelerdir bir bağ olduğu için Özgür çok üzüldü. Hatta dediğim gibi ağladı. Ama yani bu arada saçım başım çok harika bir durumda bugün. Değil mi Özgür?
Ne?
Özgür diyorum, ağladı diyorum da.
Ee, eskiler geldi gözümün önüne. Allah rahmet eylesin.
Yani. Neyse şimdi biz bir Bauhaus'a gidelim. Bakalım. Bakalım. Millet Bauhaus'a akın etmiş. Evet arkadaşlar, boyalara bakıyoruz. Boyanın fiyatı yirmi iki kilosu on beş elli. Fazla pahalı bir şey almak istemiyoruz. Çünkü nasıl olsa her sene mecburen yapıyoruz neredeyse. O yüzden Özgür diyor bu yeter. Çok sulu gözüküyor ama.
He?
Acaba o direkt öyle kullanım mı yoksa? Deckend Geruch beş litre. Bunlar renkli mi anlamadım.
Renkli. Ismat yok. Bunlar beyaz.
Beyaz mı bunlar? O zaman öteki tarafta. Gel şöyle gidelim.
Karşıda var tabii.
Arkadaşlar şu boyalar çok pahalı. Ve bir duvara da yetmeyecek. Ama şöyle alternatifler var. iki doksan beş. Ben bir tanesini seçtim. Şöyle de göstereyim.
O yetecek bir tanesi işte.
Beyaz boyaya karıştıracağız ya bunu.
He.
Ee, şöyle koltuğun arkasındaki renge. Şimdi çocuklara bakıyorum hangi renk şey yapsak diye Özgür'le de o yattıkları duvar tarafına. Özgür de bana bir yardımcı oluyor ki hiç sormayın.
Şurada da var benim tane.
Pahalı ya. Bak şu renk güzelmiş aslında çocukların odasına. Şöyle şu tarafta, arka tarafta bir şey daha bulduk. Burada renkleri var. Şu anda bakıyoruz ama Şu
dört numara dört numara. Öyle değil.
sıfır altı nasıl sence, çok mu koyu?
Çok koyu.
üç ya da iki.
Şu işte onunla.
Tamam, nasıl diyorum, o mu değil mi diye sormuyorum.
üç ile iki arasında fazla bir fark yok ki.
iki daha griye kaçık, öbürkü de daha kreme kaçık.
<clears throat>
<laughs> Evet arkadaşlar, biz boyaları aldık. Ee, toplamda yüz euro verdik. Boyalar ve malzemeler falan var içerisinde.
Ah.
Özgür dondu, çok soğuk. O kasadaki kadın vallahi iyi dayanıyor orada. Tam oradan açılıp kapanıyor. Ve sırtına. Biz eve geldik çok şükür. Bayağı bir dolaştık, eve geldik. Şimdi size ilk öncelikle boyaları göstermek istiyorum. Neler aldık diye. Şöyle bir e, orada çekmiştim zaten ama görmek isteyenler olursa şöyle bir tane Innen Dispersion olarak e, şunu aldık. Dediğim gibi bunun fiyatı yirmi iki kiloluk on beş euroydu. O yüzden bunu aldık. Ondan sonra Özgür bunu hatta birazdan yapacak. Delikleri kapatmak için şöyle hazır spachtel, e, Fertig Spachtel aldık. Bunun fiyatı sekiz euroydu değil mi Özgür? Bunun fiyatı sekiz euroydu. Hiç karışım yapmadan e, bunu direkt açıp sürebiliyorsunuz. Ondan sonra şu rengi seçtim arkadaşlar ben. Şöyle grimsi bir renk, e, Stone diye. Swing Color'ın dediğim gibi e, bakalım nasıl olacak arka duvar için. Ondan sonra böyle yerleri kaplamak için bir tane folyo aldık. Burada e, şöyle hemen göstereyim size. Şöyle bir tane set aldık. Keşke almasaydık. Çünkü aksiyonda çok çok uygunları vardı ve daha güzeldi. Ondan sonra şöyle bantlardan aldık. Şu bir tanesi duvarın kenarlarını çekmek için. Bunlar da yerleri yapıştırmak için. Ondan sonra Özgür bir tane şöyle rulolardan aldı. Şu şekilde fırçalardan aldı. Ondan sonra belki o Fertig Spachtel delikleri kapatmak için yetmezse diye bir tane de karışım yapmak için aldı. Şu şekilde, ne olur ne olmaz. İki tane e, zımpara kağıdı aldı. Bunları ne için aldı bilmiyorum. O yüzden Bilmiyorum yani. Ondan sonra bir tane şu üçlü şpaktellerden aldı. Bunları da alacaksanız Aktion'da daha uygun. Yani biz biraz acele ettik açıkçası. Aktion'da daha uygun. O yüzden Aktion'dan alın. Alacaksanız. Onun dışında bir tane de şöyle koltukların üzerini kaplamaya e, yine folyo aldık. Bir tane de şöyle boş bir kova aldık. Yani Bauhaus'tan aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve şuncacık şeye yüz euro verdik. Ee, biraz pahalı. Her neyse, ondan sonra oradan çıktık. Ee, Özgür dedi ki bir yere bakacak mısın diye. Ben de dedim ki Aktion'a gidelim ama Health Center'daki Aktion'a gitmedik. Aklıma geldi, Infracenter'ın o tarafa gittik. Oradan bayağı bir şeyler aldık. Şöyle hemen göstereceğim size. İlk önce Özgür'ün şu çantasıyla başlayayım. İçinde de bir şeyler var. Ee, şöyle bir tane takım çantası aldı Özgür. Şöyle. <laughs> Şöyle bayağı fonksiyonlu. Bakalım ne kadar toplu kalacak bu çanta. O da ayrı bir mesele. Hep böyle şey yapıyor. Ondan sonra da genelde yine kayboluyor. Ondan sonra bunu Aktion'dan aldık. Aktion'dan Özgür şöyle bir tane box almış. Bir tane şu şekilde matkap uçları aldı. Aktion'dan kapılar için e, Lackfarbe aldım. Bunlar normalde, hatta Bauhaus'tan o yüzden almadım. Pahalı yani, bir tane şu şekilde şeyi otuz lira falan. Aktion'da altı euroydu arkadaşlar. O yüzden ben de iki tane aldım. İyi ki de aldım. Dediğim gibi bu da Özgür'ün alet edevat çantası. Bunu kapatabiliriz. Bunun içerisine de koymuştum çünkü. Ondan sonra Aktion'dan bir sürü abur cubur aldı Özgür. Gerçekten bir sürü diyebilirim. Şimdi bunları aldık. Şunu da hemen göstermek istiyorum. Kendime bir tane e, spor halısı mı deniyor? Sportmatte aldım. Şöyle bunun fiyatı üç euroydu Aktion'da. Ondan sonra Libro'dan e, bir tane kartuş aldık. Aktion'dan, şimdikiler sadece Aktion'dan. Aktion'dan Özgür şöyle bir tane Stanley Messa takımı almış. Şu şekilde. Evet, şimdi abur cuburlar geliyor. Ama ondan önce e, yağlı boya için şöyle bir tane kap aldım kendime. İçerisinde de fırçaları vesaire var. Ve fiyatı üç euroydu arkadaşlar. Bunların aynıları Bauhaus'ta on eurodan fazlaydı. Gerçekten yani o kadar fiyat farkı var ki kalitesi de aynı sayılır. Bir tane After Eight aldım. Bunları ben çok seviyorum. Naneli çikolata.
Bayılıyorum bunlara. Bu bir de Raffaello'yu çok seviyorum. Ondan sonra Özgür şöyle, yani bu ıvır zıvırların hepsini çoğunlukla Özgür aldı. <laughs> Şöyle e, yer fıstığı almış. Bir tane Milka'nın beyaz çikolatalı çikolatasını almış. Bir tane bunu Mete'ye almış besbelli. Bir tane Smarties. Mete'den başka kimse bizde Smarties yemiyor. Bunu ben aldım Lotus. Çünkü e, bir tane pasta gördüm Lotus'lu. Ve ben Lotus'u genel olarak çok seviyorum. Tadı çok lezzetli. O yüzden onu denemek istiyorum. Bakalım. Daha sonrasında bir tane şöyle cookie'lerden almış. Diyorum ya ben çoğunu görmedim ne attı ne atmadı. Bir tane Twix. Gerçekten sadece abur cubur yani. Başka bir şey yok. Ondan sonra bir tane cashew kanelerden almış. Kaju almış yani. Bir tane e, Lollipop. Bir tane şunlardan aldım denemek için. E, çok lezzetli duruyorlar ama göreceğiz bakalım. Bir tane Oreo aldım. Bir tane e, badem aldım. Bir tane sıcak çikolata aldım. Oğuzhan çok seviyor kakao ve sıcak çikolatayı. O yüzden bunlardan aldım. Bunun fiyatı içinde on tane var. bir euro yirmi senti, çok iyiydi. Tekrar bir tane e, şu Milka'lardan çıkmış. Tekrar Milka almış Özgür. Şöyle gofretlerden. Tekrar bir tane, az önceki beyaz çikolatalıydı. Şimdiki normal çikolatalı. Bir tane <laughs> en sevmediğimden almış. Bunları yerken kim yerse yesin o kişiye acayip <laughs> kin ve sinir besliyorum. Ondan sonra bir tane yeşil çay aldım. Şöyle. Bir tane daha Oreo aldım. Bunları böyle sütün içine atmak için ufak mini Oreo. Ondan sonra bir tane Kuana aldım. Kui, Kuona, Kuona. <laughs> Yanlış söylüyorum büyük bir ihtimal yine ama çaktırmayın. Bir tane kendime shake aldım arkadaşlar. Ee, sabah e, ve akşam, yani sabah yersem akşam yememek için bu shake'i içeceğim. Kendime shake aldım. Ondan sonra kendime bir tane şöyle e, bir e, Yani su dalgası yapma aleti aldım. İnşallah da güzel çıkar. Son tek kalmıştı orada. Ben ben bunu almak istemiştim. Daha önce Lidl'a gelmişti. Orada da son tekini yakalamıştım ama sonra kararsız kaldım. Hemen açıp birlikte bakalım hatta. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Sonra kararsız kaldım ve almadım. Ee, gayet güzel, kaliteli duruyor. Elle'nin markasıymış. Tabii bu şimdi nasıl açılıyor acaba? Ha, şurada şey var. Evet, şu şekilde görüyorsunuz. Buraya saçınızı koyuyorsunuz ve böyle böyle yapıyormuş. Birlikte deneyeceğiz bakalım bunu. Bu arada kapatamadım. Heh, evet, şimdi kapattım. Bunu hemen kartonuna tekrar geri koyayım. Ya da koymayayım, şöyle koyayım. Ondan sonra bir tane e, pine aldım. Hani helvanın içine falan kavruluyor ya. Türkçesini bunun bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra kendime bir tane spor e, üstü aldım. Şöyle kısa. Ondan sonra bir tane kendime spor taytı aldım. Bu sefer dediğim gibi çok kararlıyım. Hatta kendime ağırlık da alacaktım. Ama e, almadım, vazgeçtim. Eğer ki ilerletirsem ilerleyen zamanlarda alacağım. Dediğim gibi spor sporda bu sefer çok kararlıyım. Yapacağım yani, ne olursa olsun. Bu kilolar gitmesi lazım. Şu şekilde arkadaşlar. İnşallah bana olur. Ee, altında da şöyle fileleri var. Ondan sonra hatta birazdan birlikte deneriz. Bir de spor üstü aldım. Şu şekilde. Hemen onu da açayım. Bakayım nasıl çıkacak. Yani aslında hiçbir şey yok ama çok para verdik. <laughs> Bir de şu şekilde bir tane spor üstü gördüğünüz gibi. Ee, yani bu komple böyle kazakmış. Ben bunu hırka zannettim. Bu meğerse böyle kazakmış. Hmm. Ben bunu hırka zannettim arkadaşlar ama neyse, bir şey olmaz. Ee, bu şekilde. Bir de spor alet, spor aleti demişim. Şey aldım işte. Yani durum böyle. Ee, şöyle hemen göstereyim size ıvır zıvırları. Gerçekten komple bir ıvır zıvır alışverişi. Kayda değer hiçbir şekilde bir şey yok.
Şimdi şunları bir toparlayıp atalım. Şunları bir kaldıralım. Onun dışında bana şey sormuşsunuz. Şunları da hemen şeyin yanına götüreyim. Çünkü e, bu boyalara ait. Ha bir de şey aldım arkadaşlar. Bunlar e, Libro'da yirmi beş euroydu. Bluetooth'lu kulaklık aldım kendime. Çünkü videoyu keserken normal kulaklıklar buralarımı falan şey yapıyordu. Artık sinir geliyordu bana. Ee, o yüzden de kendime gittim Bluetooth'lu kulaklık aldım. Fiyatı da yirmi beş euroydu. Libro'da gayet uygun şekilde ve az önce denedim. Gerçekten çok güzel. Şimdi şunları hemen şuraya koyalım. Evet, bu arada makinem de bitmiş olması lazım. Makinem demişken arkadaşlar, bir arkadaşımız sormuş. İşte abla makinenden memnun musun? İşte e, nasıl falan filan diye. Arkadaşlar makinemden çok memnunum. İyi ki almışım. Markası König. E, ben bunu altı yüz eurodan dört yüz euroya düşmüştü. Yanlış hatırlamıyorsam. E, o şekilde aldım. Hem yıkıyor hem kurutuyor. Ve e, şöyle bir şey söyleyeyim sadece. Tek kurutma mak- yani memnunum memnunum ama tek kurutma makinesi alırsanız daha iyi. Çünkü neden diyeceksiniz? Bunun kurutma makinesi yani en düşük kurutması dört saat sürüyor. O yüzden de ben sadece gerçekten sadece ertesi güne eğer ki lazımsa o eşya, herhangi bir şey varsa içerisinde o zaman kurutmayı açıyorum. Ama onun dışında mesela bir saatlik de var. Ee, hem yıkıyor hem kurutuyor. İkisi bir arada. Ama o şekilde açtığınız zaman bence, yani benim gözlemlememe baktığınız zaman o zaman sanki biraz nemli, hafif nemli kalıyor. Yani kaloriferin, kaloriferin üzerine koyduğunuzda on on beş dakikada tabii ki de kuruyacak şekilde oluyor ama hafif nemli kalıyor. Yani bütün çamaşırları öyle çıkartıp tekrar yerine yerleştiremiyorsunuz. Mesela yıkaması sekiz kilo benimkinin, bir de kurutması da altı kilo. Yani öyle. Onu da sormuşsunuz. Dediğim gibi makinem de bitmiş. Birazdan onları da çıkartayım. Yani başka merak ettiğiniz ne var? Ne anlatabilirim? Oradan bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi eğer ki yani kurutma ve şey olarak yani bir saatlik programda nemli kalıyor. Hem yıkayıp hem şey yaptığı şeyde. Ama ekstra kurutmaya attığınız zaman da en az programı dört saat. Normal kurutmada öyle bir şey yok. Yani normal kurutmada bir saatlik şeye de atabiliyorsunuz. O yüzden açıkçası ben normal <coughs> açıkçası ben normal kurutma istiyorum. Çünkü dediğim gibi çok çok acil bir şey olduğunda ben normal e, kurut yani bunun kurutma makinesini açıyorum. Çünkü dediğim gibi en az dört saatlik bir program var. Onda da e, Tabii ki de bu hem elektrik harcıyor hem şey harcıyor. O şekilde kötü yani. Ve bir saatliğine de attığınız zaman nemli çıkıyor. O yüzden çoğunlukla kurutmayı kullanmıyorum. Ama tek kurutma olduğu zaman tabii ki de daha farklı kurutuyor. Ve daha az vakit e, harcıyor. Yani inşallah buradan soruyu da cevaplamış olmuşumdur. Hatta yazmış kendisi, abla soruma cevap vermedin diye. Çünkü anla, e, yazmak, yazma olarak nasıl anlatacağımı bilemediğim için yazmadım. Dedim ki videoya ekleyeyim. Yani bu arada Özgür şimdi çantasını düzenliyor. Evet, hepsi karma karışık şöyle bir kutuda çünkü. Bu arada Özgür aşağı kelleye de bir bak istersen fırçalara. Ne var ne yok. O rolodan da olması lazım.
Lolo lolo yok bakalım.
Lolo lolo lolo.
Yok.
Nasıl yok? Bakmadan yok dedi. Yani durum böyle anlayacağınız. Şimdi ben oraları bir toparlayayım. Ondan sonra bugün yemek derdim. Taze fasulyem var. Köfteleri mi çıkarsam acaba fırına atsam?
Ya on tane çeşit mi? Bir tane taze fasulye yeter. Yanına da yaparsın makarna işte.
Yanına da makarna yaparız, evet.
Ama Allah Allah.
Ya o bir alışkanlık artık. Hatta bazen siz bile yazıyorsunuz. Gerçekten o yaptığın yemekler yeniyor mu diye. Ama gerçekten de yeniyor. Kalmıyor yani. Ee, Özgür de bana kızıyor. Yani bir çeşit yap, yanına yap makarna ya da pilav, tamam. Ama ben de o artık alışkanlık haline gelmiş. Kötü bir alışkanlık aslında. Ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Bugün değil ama yarın sabah çocukları bıraktıktan sonra Özgür bugün e, duvardaki delikleri kapatacak. O şeyle. Bak bant var. Ondan sonra da e, yarın sabah, çünkü <laughs> yarına kadar kuruması gerekiyor. Ondan sonra da e, şey yapılması gerekiyor. Bu arada ben şey deneyeceğim. O boya şeyleriyle, e, yağlı boyalarla tuvaleti boyayacağım. Olur mu onlarla sence?
Ne?
Tuvaleti, tuvaletin fayanslarını.
Bilmiyorum. Seninle konuşmuyorum.
Onları yapacaksın da. Ben bunları Wish'ten söylemiştim arkadaşlar. Çok güzel duruyor bunlar.
Allah Allah, ver bakayım şuna.
Şöyle hem alttan hem üstten ışık yapıyor duvara.
Allah Allah.
Ama benim eşim iki sene oldu onları alalı. Benim eşim elektrikçi. Eğer bilmeyenler varsa elektrikçi yani. Bakın yapacak şimdi eğer ki olursa.
Yanmıyor. Burada yanmıyor.
Ben orada yanmıyormuş.
Bana bir normal priz lazım.
İki senedir yapacak inşallah.
Yapmıyorum.
<laughs> Yapmıyorum.
Doğru mu? Yapmayacağım.
Prizlere baktık. Prizler de değişmesi lazım. Ee, yani set olarak yok. Tek tek de yedi euro. E, en az yine on tane lazım. yetmiş euro da açıkçası şu an için çok geldi. Almadık.
Yanıyor bunlar.
Yanıyor mu?
Yanıyor.
Yanıyor mu?
Bak ne yapmış gördün mü? Var.
Ki hepsi var bizde bence de. Ama aşağıda bir yerde.
Ben biliyorum var olduğunu da.
E niye alıyorsun var diye biliyorsan?
Bak uçlarım da varmış.
<laughs> Varmış. <laughs> Bu arada karanlık oldu. Işığa doğru şey yapıyor. He, bu... İlk önce şunları bir açalım. Bakalım bu nasıl çıkacak. Çok merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi tabii Özgür bunu yere düşürdü. Komple burası ıslanmış. Şöyle bir sileyim. Şöyle, he, böyle. Böyle bir açılıyor herhalde ama nasıl bir açılıyor? Şöyle hemen bir açalım. Oo, bu bayağı uzunmuş. Halı olarak da kullanabilirim yani. Bayağı uzun. Şöyle göstereyim. Bayağı bir uzun yani. Hala daha şeyi de var. Şimdi ben bunu şöyle tekrar bir katlayayım. Çünkü e, Özgür dediğim gibi bunu şey yaptı. Islattı. Islattığı için de şöyle şurası açık kalsın. Kurusun. Bu da şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerime denedim. Elleri şu şekilde parmak geçirebiliyorsunuz. Şöyle e, üzeri. Altıma da e, Sport B H'sını da giydim. Altı da şöyle. Yani şimdi burayı göstermek istemiyorum. Kaldırınca gerçekten çok kötü duruyor. O yüzden hazır giymişken şimdi ben e, bir posta spor yapayım. Ama bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.